Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi kocaman bir episkam var. Evet, bugün bunun bakımını anlatacağız. Nasıl bakılır, nasıl üretilir, nasıl çoğaltılır arkadaşlar. Hepsini sizinle paylaşacağım. Sulama şeklini, durması gereken konumu ve nasıl üretilir, hangi toprağı çok sever, hepsini konuşuyor olacağız ve saksı değişimi yapacağız arkadaşlar. Evet, burada yine menekşelerim. Her zaman sizinle paylaştığım. Evet, bu güzelliği gördükten sonra ne yapıyoruz? Hemen diğer odama, salonuma geçiyorum arkadaşlar. Orada e, episka üretimini göstereceğim size. Tüm bakımlarını anlatacağım. Bu arada kanalımıza ücretsiz olarak abone olup zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Like'larımızı unutmuyoruz. Yorumlar kısmına da bir çiçek, böcek, emoji de eklerseniz çok sevinirim. Bu arada bu videoyu bizimle ilk defa izleyen takipçilerim varsa hoş gelmişler diyorum. Ve lütfen abone olmayı da unutmuyoruz. Çünkü ücretsiz abonelikler arkadaşlar. Hem bize destekte bulunmuş olursunuz hem de şu güzel emeğimizi boşa saymış olmazsınız. Evet, hemen geçelim salona, episka bakımına, üretimine ve tüm güzelliklere. Ee, bu güzellikleri nasıl yaptık, nasıl ürettik, nasıl baktık hepsini anlatacağım arkadaşlar. Eğer bu konuda sorularınız olursa da yorumlar kısmına eklerseniz bilgim dahilindeyse mutlaka cevap veririm. Ya da merak ettiğiniz hangi çiçek olursa olsun mutlaka yorumlar kısmına eklerseniz sevinirim. Bilgim dahilindeyse mutlaka cevap veririm arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Hemen geçelim salonumdaki masama. Evet, geldim şöyle salonumdaki episkalarımı. Az önceki episkamı da buraya getirdim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu prensesimi de buraya getirdim. Ve hatta toprak değişimi yapacağım. Episkamı da buraya aldım. Buradaki sarı açan tür arkadaşlar.
Buradaki pembe açan tür. Gördüğünüz yaprak formlarda zaten yaprak renkleri de farklı. Ve buradaki turuncu açıyor arkadaşlar. Bu kocaman anne episkamız. Bundan üretme yaptım. Hatta bir arkadaşıma da verdim, hediye ettim. Evet, buradaki de mavi açan episkamız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yaprak formları o kadar farklı ki şöyle daha yakından gösterebilirsem. Bunun yaprakları biraz daha yeşilimsi, kahverengi ve tırtıklı, pütürlü bir yaprak formu var. Buradaki episkamız böyle biraz daha yaldızlı, parlak, pembe tonlarda, yeşil ve kahverengi tonlarda gördüğünüz gibi harika güzel yaprak formu var. Tıpkı yaprağı güzeller gibi arkadaşlar. Evet, bu prensesimiz de daha yeşil ve yaldızlı şekilde gördüğünüz gibi pırıl pırıl yaprakları üzerinde açık gri renk tonlarında. Evet, buradaki prensesimiz de biraz daha yeşil, kahverengi ağırlıklı yine daha bir parlak yaldızlı bir renk tonu var. Evet, ben büyük anne episkadan buraya çelikler aldım ve soda şişesinin içerisine suya koydum. Direkt de dikebilirsiniz arkadaşlar. Böyle suya da koyabilirsiniz. Köklendirme yapabilirsiniz. Az sonra zaten göstereceğim. Evet, yine ben burada saksılara toprak ayarladım derken toprakla uğraşmışken arkadaşlar şöyle benim dantel çiçeğim var. Burada tıpkı menekşe gibi. Hatta şöyle bak, ilk bakışta menekşeye benzer. Ama menekşeden daha dayanıklı, sıcaklara karşı daha dayanıklı bir tür arkadaşlar. Farklı bir çiçeği var. Yine böyle e, bu da yaprağından tutuyor. Böyle episkalar gibi dal atıyor. Çilek gibi diyeyim daha doğrusu. Bunun da saksı değişimini yapacağım ben. Evet. Hem buradaki prensesimizin saksı değişimini yapayım. Hem de buradakilere ekimini dikimini yapacağım. Ve buradakilere de daha önce saksısını değiştirdim. İki tanesinin de güzel geliştiler. Aslında bu saksımızda bardaktaki de onlarla beraber, beraber saksı değişimi yapılacaktı ama ihmallik yaptım. Ha bugün ha yarın derken videosunu çekemedim. Evet, buraya benim elim durmaz. Birkaç tohum ektim herhalde ama ne tohum ektiğimi bilmiyorum. Unuttum arkadaşlar. Keşke üzerine bir yazsaydım ya da not alsaydım. Ee, çıktı ama bilmiyorum artık, neyse artık şansa kadere ekmişim. Saksıyı da boş buldum. Ben tuttum, episkalarda ektim. Dur bakalım hayırlısı artık neyse. Evet, şimdi hemen kameramı ben tripodumu alacağım ve şurada hemen toprak doldurduğum saksılarımı göstereceğim. Topraklarım benim orman toprağı arkadaşlar. Biraz vernikülit ve çok az da perlit var içerisinde. Gördüğünüz gibi şu görünenler perlit. Çok az da vernikülit var arkadaşlar. Şöyle az önceki şey gibi Sak, e, çiçeğimizin yaprağı gibi daha yaldızlı bir şey vernikülit arkadaşlar. Gördüğünüz gibi toprağımız o kadar güzel ki ben ormandan getiriyorum arkadaşlar. Çok güzel toprak var. Toprak yapısı. Tüm çiçeklerime ben bunu kullanıyorum. Hatta hiçbir gübreye, hiçbir başka bir ek e, çiçeklerimize gübreye, ek vitamine hiçbir gerek kalmıyor. Menekşeler olsun, tüm çiçeklerimi ben bunlara kullanıyorum. Benim de geri dönük videolarımda zaten ta- sürekli takipçilerim bilir ama yeni gelen takipçilerim için söylüyorum. Geri dönük videolarımı izleyin. Çiçeklerimin harika, nasıl güzel olduklarını da oradan göreceksiniz. Evet, hemen geçelim Episkia bakımına. Evet arkadaşlar, episkialar yapraktan tutabilir. Ee, hatta e, çelikten tutabilir. Çeliği gelişi güzel alt taraflardan, buradaki uzayan çeliklerden şöyle göstereyim. Buradaki uzayan çeliklerden kesip dikebiliriz arkadaşlar. Saksınızın da daha dolu dolu olmasını istiyorsanız şu boş taraflara da buradaki çeliklerden dikebilirsiniz. Evet, hem yaprağından tutuyor hem de çeliğinden tutuyor dedik. Toprağını da az önce gösterdim. Geçirgen toprak olması gerekiyor. Kaliteli toprak olması gerekiyor. Şöyle göstereyim. Toprak nemi kurudukça sulamasını yapalım arkadaşlar. Evet, on beş derece ve yirmi yedi derecenin altı arasında olması gerekiyor. Ee, sıcağı seviyor ama menekşeler kadar biraz daha menekşeler kadar nazik değil. Menekşelerden biraz daha dayanıklı bir tür arkadaşlar episkialar. Ee, aynı menekşeler gibi hem toprağı yaprağından da üretebiliyor. Evet, buradaki benim çeliğim. Gördünüz mü ne kadar uzun saçak yapmış. İki tane çeliğim var burada. Bunları ben tek saksıya ekeceğim arkadaşlar. Buradaki saksıma ekeceğim. Böyle soda şişesinde hem menekşe yaprakları çok güzel kökleniyor hem de e, böyle köklendirmek istediğiniz şeyleri böyle koyu renk şişelerin içerisinde köklendirirseniz daha güzel oluyor arkadaşlar. Evet. Ben buradaki çeliğimi şöyle biraz açayım. Evet, toprak nemi kurudukça sulamasını yapabilirsiniz. Şeyin nemi seviyor arkadaşlar. Episkialar nemli havayı, nemli ortamı seviyor. Siz de ne yapın? E, episkialarınızı biraz yanına kapta su koyun arkadaşlar. Ben genelde çiçeklerime öyle yapıyorum. Kapta su koyun. Kabın içerisinde hemen yanı başına koyun. Orada güzelce e, güzel güzel nem almasını sağlayacaksınız. Kış aylarında nemi çok seviyor. Tabi yaz aylarında aşırı güneşten, aşırı sıcaktan korumamız gerekiyor.
Toprağımız kuru olduğu için hemen sulamasını yapacağız. Çünkü su kültürüne de zaten alışık olduğu için susuz bırakmayacağız çiçeğimizi. Toprağımızı nemli tutmamız gerekiyor ki hemen toprağa uyum sağlasın. Çiçeğimiz tutsun. Evet. Şimdi bunu yaptık derken diğer toprağımızı alalım. Evet, ilk diktiğiniz küçük fidelerinizi böyle bardakların içerisinde köklendirirseniz daha güzel olur. Biraz daha büyümesini sağladıktan sonra biraz büyük saksıya dikebilirsiniz. Ama ilk seferde böyle bardaklara dikin arkadaşlar. Çünkü e, kök kısmı tamamen bardağın içini sardıktan sonra menekşeniz olsun, diğer çiçekleriniz hangisi olursa olsun, episkanız olsun, böyle yukarıya doğru gücünü verir. Ama hangi çiçek olursa olsun önce alt kısmına, dip kısmına çalışır. Ondan sonra yukarıya verir arkadaşlar gücünü. Evet, gördüğünüz gibi hazır toprak ve perlitte dikili. Aldığım gibi birkaç aydan beri aynı yerde duruyor. Hem benim evimin ortamına alıştı. Dediğim gibi hemen ilk defa aldığınız çiçeğinizi evinize getirdik değil mi? Hemen saksı değiştirmede çok acele etmeyin bence. Çünkü e, çiçeğiniz birazcık sizin ortamınıza alıştı. Ben biraz daha açayım şöyle oyuk kısmını. Hemen hemen bir iki ay oldu ben alalı. Siz iki ay bekletmeyin. Ben biraz geç kaldım ama diğerlerini aldım. Gördüğünüz gibi büyüdüler bunlar. Buradaki prensesim de büyüdü. Aynı beraber almıştım çünkü. Şöyle biraz toprağını alayım ya. Uğraştırdı beni. Evet. Şöyle biraz daha oyunu açarsak. Çünkü biraz şu yukarı kalsın istemedim arkadaşlar. Şurası yukarıda kalıyor. Şu sap kısmını biraz daha gömmek istiyorum. Ben o yüzden birazcık daha derine olsun istiyorum. Evet. Şimdi tam istediğim gibi oldu. Kaşıkla da diğer kök kısmını dolduralım. Orman toprağını eğer e, pikniğe gittiğiniz zaman arkadaşlar, ister meşe ormanı olsun, ister çam ormanı olsun, o yaprakların çürüntüsüyle meydana gelmiş o küflü yapıda e, puf puf olan toprağı alın arkadaşlar. Çok şifalı, çiçeklerinize hem gübre yerine geçiyor, hem toprak, kaliteli toprak, hem de bence maliyeti çok düşük, hiç maliyeti olmayan, hatta mis gibi hem çiçeğinizi sevindirecek hem de kendiniz mutlu olacağınız bir toprak bu. Hem kesenize hem de çiçeğinize çok faydası olacak bir toprak bence. Evet.
Hemen sulamasını da yapalım. Yaprağından da dedik çoğalabilir. Çeliğinden de çoğaltabilirsiniz. Evet. Bu prensesimizin işi de tamam. Şimdi hemen diğer saksımı alayım. Evet, şöyle biraz daha toprağımı boşaltayım, fazla toprağımı. Toprağımız aynı toprak. Her ne kadar çiçeğimiz farklı olsa da. Evet, sıcağa karşı bu daha dayanıklıymış arkadaşlar. Aldığım çiçekçim öyle söyledi. Menekşeler gibi değilmiş. O yüzden ben de bunlardan birkaç tane üretmek istiyorum. Bu arada gece saat on iki buçuk bire geliyor. Ben bu videoyu size çekerken bunların saksısı değişti, sulamaları yapıldı ya, artık huzurlu koyarım yastığıma başımı. O yüzden sabaha size hazırlık olsun diye gece gece video çekiyorum arkadaşlar. Ayşe Kılıççı canım benim. Geçen iki gün video paylaşamadım. Merak etmiş. Allah razı olsun. Beni merak etmiş canım benim. Özelden yazıyor. Gülay'ım hasta mısın? İnşallah iyisindir. Hatta depremde bile merak etmiş canım benim. Benden haber alamayınca çok korkmuş, bir şey oldu diye. Allah razı olsun. Hep dua etmiş. Gönlü güzel arkadaşım, gönlü güzel ablam. Çok şükür Rabbime hiçbir şey olmadı ama tabii üzüldü, üzüldük, strese girdik. Bayağı bir üşüdük sokakta. Bayağı bir şeyler geçirdik, bayağı bir korktuk. Rabbim kimseye göstermesin geri tekrar.
Gece ben uyanıktım arkadaşlar. Video paylaşıyordum Instagram'a. Deprem anında uyanıktım. Çok şükür ki iyi ki de uyanıkmışım. Evet, bunun da sulamasını yapalım. Yeni prensesimiz yeni saksısına alındı. İnşallah bizim elimiz değil, Fatıma annemizin eli olsun. Ve güzel güzel şöyle tutsun. İnşallah köklensin, büyüsün. Çiçekli halinde sizinle paylaşırız inşallah arkadaşlar. Evet, dantel çiçeğimizin bakımı da hemen şöyle sayayım. Tıpkı episkalar gibi arkadaşlar. Hem nemi seviyor ve dayanıklı. Bu daha dayanıklı. Episkadan daha dayanıklı. Menekşe gibi yaprağından üretebilirsiniz. Böyle çeliğinden üretebilirsiniz. Ee, sulamasını toprak nemi kurudukça sulamasını yapabilirsiniz. Ee, güneş ortamı çok seviyor. Bol ışığı çok seviyor. Perde arkasından tabii ki menekşeler gibi. Yaprağından da çoğaltabilirsiniz. Çeliğinden de tıpkı bu episkalar gibi. E, episkalarımız da aynı bu şekil arkadaşlar. <clears throat> Evet, bu bardaklar bizde boş kalmaz. Ee, burada kalan toprağı ben şöyle taşları da gördüğünüz gibi benim orman toprağı olduğu için taş da çıkıyor arkadaşlar. Onları saksımın bardağımın altına koyuyorum. Şöyle kenara alayım biraz. Hemen ne yapalım? Buradan bir tane episka yaprağımdan, bir tane de buradaki episkadan. Biraz eskimiş yaprak ama olsun. Bakalım şansımızı deneyelim. Evet. Hemen bunun da sulamasını yaptık. İster köklendirebilirsiniz soda şişesinde, isterseniz de direkt böyle toprağa dikebilirsiniz geri tekrardan. Ona da hemen buradan Bir tane de buradan kopartayım. Evet. Evet, şimdilik bu kadar. Hem direkt bardağımıza diktik. Hem de böyle suya koyduk. Hem çeliklerimizin topraklarını değiş-, yeniledik. Bebeklerimizin. Hem de bakımını anlattık. Umarım güzel video olmuştur. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Güzel dakikalar geçirmişsinizdir. Siz de benim gibi. Gecenin bir yarısı da olsa bence en güzel terapi çiçek terapisi diyelim. Şimdi çiçeklerimi diktim ya arkadaşlar. Bunları yerine koyacağım ve güzelce masamın üstünü sileceğim. Ee, ve yarınımız da bizim boş geçmez. Dolu dolu geçer çiçek bakımlarıyla inşallah. Ee, sağlık sıhhat versin Rabbim, yeter ki böyle güzel şeylere uğraşmak nasip etsin Rabbim. En güzel terapi, en güzel terapi çiçek terapisi arkadaşlar. Bizim için huzur, bizim için e, mutluluk, güzellik. Nerede çiçek orada biz. Saksımız boş kalmaz. Biri kurursa üzülmeye gerek yok. Tekrar dikeriz arkadaşlar inşallah. Rabbim yeter ki sağlık versin. Evet, episka bakımımız böyle. Episka dikimimiz, dantel çiçeğimizin dikimi böyle arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Like'larımızı unutmuyoruz. Destekleriniz ve yorumlarınızı da bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Like'larımızı unutmuyoruz. Çiçek, bir çiçek, böcek, emoji de olsa eklerseniz çok sevinirim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.